Liderlik ve yöneticilik ile ilgili çeşitli kaynaklarda birbirinden farklı liderlik tarzlarının var olduğu ifade ediliyor. Kimi eserlerde dört, kimi kaynaklarda altı, hatta sekiz farklı liderlik ekolü ile karşılaşmışsınızdır. Peki bunların hangisi daha fazla tercih edilmeli? Hangisi daha yeni nesil, hangisi daha etkili? Benim inancım şu: hepimizin liderlik heybesinde az ya da çok bulunan bu farklı tarzların tamamı da birbirinden kıymetli. Hangi kaynağı, hangi ekolü ele alırsak alalım. Doğru liderlik becerisini besleyen en önemli unsur ise denge. Burada dengeden kastım ise her birinden biraz değil. Gelin bir örnekle izah edelim. Evlerimizdeki dolaplarımızda muhtelif modellerde, renklerde az ya da çok sayıda ayakkabımız var. Sabah uyandığımızda evden çıkmadan önce ayakkabı seçmeye sıra geldiğinde ise birkaç kriteri birden göz önünde bulunduruyoruz. O gün ne giydiğimize, hava durumuna, o günün planına ve hatta gideceğimiz ortama göre ayakkabımızı seçmeye çalışıyoruz. Giydiğimizde ne kadar rahat edersek edelim. Örneğin bir bez ayakkabı ile yağışlı ve soğuk bir havada dışarı çıkmak çeşitli sağlık sorunlarına sebep olabiliyor. Ya da oldukça resmi bir giyim tarzının gerektiği bir ortamda spor ayakkabı tercih etmemiz sosyal anlamda bizi zora sokabiliyor. İşte az önce ifade ettiğim gibi heybelerimizde farklı liderlik tarzları mevcut. Liderlerden beklentimiz şu: o an karşılaştığınız koşula, duruma göre rotanızın gerektirdiği, çalışanınızın ihtiyaç duyduğu liderlik stilini ortaya koyabilmek ve kendisine hissettirebilmek. Bu bir tutarsızlık değil. Bu tam tersi bir duygusal zeka göstergesi ve liderlik refleksi. Liderlik stiliniz hep aynı tarzların etrafında mı dolaşıyor? Yoksa paydaşlarınız farklı yönetim tarzlarını sizde gözlemleyebiliyorlar mı? Bilinçli liderler bu liderlik stillerinin, tarzlarının tamamını da aynı potada eritmeye çalışan, kendi uzak oldukları tarzları da liderlik yaklaşımlarına entegre etmeye çalışan bir çabayı sergiliyorlar. Belki çok alışkın olduğunuz için, size çok rahat geldiği için eliniz hep aynı ayakkabıya mı gidiyor? Ya da dolabımızdaki diğer güzel mi güzel ayakkabıları kullanma zamanı ya da dolabımızı yeni ayakkabılar ile çeşitlendirme zamanı gelmiştir ha? Ne dersiniz?